İşte kariyerde çeşitlilik, toplumsal cinsiyet rollerinde eşitlik, bunları konuşacakken cinayet üzerinden bir savunma kurmak zorunda kalıyoruz. Yani benim hafsalam bunu almıyor. O yüzden birazcık çıtayı yükseltecek şeyleri de e, konuşabilelim, dile getirebilelim istiyorum. İlk duyduğumda çok aydınlanmıştım. Sonra çalışma hayatının içindeki e, hangi kadın arkadaşımla konuşsam, aa bu bende de var diye şaşırdı. Ve gerçekten bakışımızı değiştirdi iş hayatımıza. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda iki tane kadın araştırmacı e, başarılı insanlar üzerinde bir araştırma yapıyorlar. E, ve şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Imposter sendromu adını veriyorlar. Dünya geneline soytarı sendromu diye çevriliyor. Türkiye'de psikologlar bunu okumuş kadın sendromu olarak tercüme ediyorlar. Ee, bu araştırmanın sonucunda şu çıkıyor. Kadınların yüzde yetmiş dördü, pandemide bu oran seksenleri geçmiş, hak ettikleri terfiyi, zammı, kıdemi talep etmiyorlar. Çünkü toplum kadının başarısına sürekli öyle bahaneler buluyor ki, e, mesela işte genç girişimci bir kadın çok başarılı oluyor. Hemen deniyor ki ama onun babası da e, fabrikaları var. E, bir kadın kitap yazıyor, iyi satıyor. Deniyor ki daha önceden onun yayın evinin sahibiyle ilişkisi vardı. Oscar alıyor yönetmen. Koreli yönetmen Oscar aldı. Kadın, Koreli değildi galiba, Çinli miydi? Nomadland'in yönetmeni. Oscar tarihinde ilk kez bir yönetmenin babasının ne iş yaptığı konuşuldu. Daha kadın Oscar elindeyken sosyal medyaya şu yazıldı. Ya tamam, kadın Oscar alan ilk Asya kökenli kadın yönetmen olabilir ama babası fabrikatörmüş. Ya ne alakası var? Fabrikatör mü çekti filmi? Ya da sen hangi Oscar alan yönetmenin babasının ne iş yaptığını biliyorsun? E, dolayısıyla toplum kadının başarısına öyle bahaneler buluyor ki şöyle bir his oluyor kadınlarda. Ya ben buraya şansa çok iyi geldim. Her şey çok yolunda gitti. Şimdi azıcık daha ötesini zorlarsam foyam ortaya çıkar. Herkes ne kadar yeteneksiz, ne kadar başarısız ve ne kadar sıradan bir insan olduğumu anlarsa ben bu aldığım koltuğu da kaybederim. Genel müdür yardımcısı oluyor, genel müdür olmak için zorlamıyor. İyi bir filmde oynuyor ama yabancı festivale gidecek çok ünlü bir yönetmene o role talip olmaya çekiniyor. Çünkü bir daha kimse beni çağırmaz, kibirli bulurlar. Bir üstünden bir üstüne bir adım atmaya, onun kendi başarısı, kendi çabası olduğuna ikna olamıyor. Bir iş ilanı düşünelim. on tane madde var. beş yıllık tecrübe, ileri derece İngilizce, B sınıfı ehliyet, e, iyi Excel kullanma, e, böyle on tane madde olsun. Bir kadın şöyle düşünüyormuş. dört yıl dokuz ay tecrübem var. beş yılı doldurmuyorum.
İngilizcem ileri düzeyde sertifikam var ama iki yıldır konuşmadığım için mülakatta rezil olabilirim. Ben ileri derece değilim. Excel iyi biliyorum ama büyük ihtimal makro yazacak kadar iyi bir Excel istiyorlar. Onu yapamayabilirim. Ehliyetim var ama çok uzun süredir trafiğe çıkmıyorum. Hemen aynı gün araba verirlerse zorlanabilirim. Ben bu işe layık değilim. Peki bir erkek nasıl yaklaşıyormuş ilana? Beş yıllık tecrübe istiyorlar. Bir buçuk yıl yaptım bu işi ama beş yıla bedeldi. Bence ben bu işi hallederim. İngilizcem başlangıç seviyesi ama ne kadar gerekebilir ki yani? How are you, ne var you? İşte müşteriyle iletişim kurabilecek kadar yaparım ben bu işi. Araba kullanmayı biliyorum, ehliyet yok. Alırlarsa aynı hafta sonu gider sınava girer alırım ben o ehliyeti. Ve sonuçta işe başvuran, o, o kalifiye kadınlar işe başvurmadığı için o erkekler o pozisyonları alıyor. Sonra da başımıza toplantıda ne geliyor? Siz bir şey söylüyorsunuz. Bir sessizlik, müstehzi bakışlar. Sonra yanınızdaki adam aynı şeyi söylüyor. Aynısını. Mesela ben diyorum ki masa örtüsü yeşil güzel olur. Buraya bir yeşil örtü atalım. Ahmet Bey'e sıra geliyor. Buraya yeşil bir örtü. Ahmet Bey çok iyi fikir. Hemen arayalım, biri örtü alsın gelsin. Ben başka odada mı konuşuyorum? Aynı şeyi söylemedim mi? Niye Ahmet Bey alkışlandı şu an? Niye bu tutanağa yazılıyor? Ya bunu çalışma hayatındaki bütün kadınlar kesin yaşamıştır. Çünkü erkek o özgüvenle, kadınsa söylediğinin arkasında durabilecek ispatıyla gelmek zorunda hissediyor. Bizim bunu yenmemiz gerekiyor. Ee, aynı okulları bitiriyoruz. Aynı iş tecrübesindeyiz. Ve bizim aklımız aynı anda hem akşam pişecek yemeği giderken e, yetişecek marketi, en yakın yerdeki bakkalı, manavı, çocuğun ertesi güne imzalanacak okul izin kağıdını, akşam aranması gerekenleri ve çamaşır makinesinden boşaltılması gerekenleri de düşünebildiği için aslında iş hayatında çok daha e, çok odaklı ve başarılıyız. Bunu da yenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben biraz daha günlük hayattan örnek vereyim istedim. Çünkü bence hepimiz biraz daha bu e, okumuş kadın sendromunun çalışan kadınlar olarak mağdurlarıyız. Ne yaşadığımızın farkında olmadığımız için. Ben de medyada ne yaşıyoruz?